Aa, merhaba. Riskleri minimize edebilmek e, adına portföyü nasıl dağıtalım? Altına koysak zaten primli, dolar baskılanıyor, Amerikan borsaları dengesiz. Biz ne yapalım? Hissede ekleme yapsak mı, beklesek mi diye sormuş bir izleyicimiz.
Bora Bora Kata Kata'nın şey mi? E, tanıdığı falan mı? Böyle ikili ikili şeyler geliyor, ikilemeli.
Kankeytasıymış.
Şimdi e, valla büyük ihtimalle belki Bora Bey beni takip etmiştir. Daha önce ya da sene başında seninle yaptığımız yayınlarda da kendi hesaplarımda da iki şeyden söz ettim. İki stratejiden. Bir tanesi dört dört iki idi, bir tanesi üç beş iki idi. iki olan, yani üç beş ikideki ikide, dört dört ikideki ikide e, döviz ve altını bir tek parça olarak düşündüm. Agresif olanlar üç beş iki oynasınlar, beşi hissede olsun. Daha konservatif olanlar on liranın dördü T L'de, dördü hissede, ikisi dövizde demiştim. Zannediyorum e, bunu da ilk defa buradan açıklıyorum. Bir derbi öncesinde bir taktik değişikliğe gidiyoruz. E, üç dört üçe dönüyorum. E, hatta dört üç üçe dönüyorum diyeyim. Defansımda o dörtlü T L savunmayı koruyacağım. Hisse oranım üçe inecek. Oradan aldığım bir payı, yani ben dört dört ikiciydim. dört dört ikinin birinci dördü T L'deki dört duruyor. İkinci dört olan T L'den bir birimi alacağım. üçe indireceğim. Öbür taraftaki iki pay olan şeyi, altın ve dövizi bir pay arttıracağım. Bu arada şunu da söyleyeyim. Ee, çok büyük bir, çok sert bir döviz hareketi beklemiyorum. Onu söyleyeyim önce. Demin söylediğim gibi Türkiye-Avrupa Birliği ilişkileri, e, Türkiye-Amerika ilişkileri böyle iyi gittiği sürece, hatta belki önümüzdeki dönemde daha iyileştiğini göreceğiz. Döviz tarafında bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Ama e, o günkü hareket, orada bence bir enteresanlık da var. Yani yüzde on iki on üçe kadar müdahale edilmesi gerekirken ne beklendi, niye beklendi onu e, bilmiyorum ama ben onu gördükten sonra, bu arada borcu olan, yükümlülüğü olandan falan söz etmiyorum. Normal hiçbir borcu yükümlülüğü olmayan, elinde işte on lirası olan yatırımcı olsan parayı nasıl dağıtırsın kısmı. İşte Hasan Bey, hep onu anlatmaya çalıştık size ve sizlere. Hiçbir zaman bir, evet tamam, bu borsa iyi giderken hissede de olmayın.
Gırtlağa kadar herhangi bir üründe olmayınız.
Döviz yukarı giderken dövizde de olmayın. Ne bileyim işte T L faiz iyiyken, yani risk, risk almak istemeyen bir yatırımcı değilseniz şayet, tamamen hissede de olmayın, altında da olmayın, dövizde de olmayın. Çünkü dünyada da bakın arkadaşlar, bence dünyada çok enteresan şeyler oluyor siyasetçi profili açısından, söylemler açısından. Ee, Can Baydaroğlu bugün nefis bir yazısı var. Belki ulaşması çok kolay olmayabilir. WhatsApp'tan e, bana göndermiştir. Ben de sana göndermiyorum hatta. Onun sonunda, yazının sonunda nefis bir lafı var Can abinin. Yani mealen diyor ki kardeşim işin içinde menfaat varsa dış ilişkilerde e, ilkeler göz ardı edilebilir. Normalde şunu bekleyebilirdi piyasa, yaşı bana yakın olanlar. Tüm bu yaşananlardan sonra başta Avrupa Birliği olmak üzere çok sert tepkilerin geldiği, söylemlerin olduğu. Ha, buradan karşılık bulur bulmaz onlardan söz etmiyorum ama bakıldığında galiba Almanya'da bir belediye başkanı dışında kimsenin sesi çıkmadı. Çünkü hayat onları öyle bir yere getirdi ki bugünlerde Türkiye'ye neredeyse güvenlik açısından hani muhtaç da demeyeyim ama o ilişkinin yeniden sağlanacak olması bile bütün o Avrupa Birliği'nin, işte Amerika'nın e, bir sessizliğe bürünmesine neden oldu. Bu hikaye bence önümüzdeki dönem için bize bir umut vaat ediyor. Ha, oraya gelene kadar, yani otobana çıkana kadar bu yoldan giderken e, birkaç kez işte arabanın lastiği çukura düşer mi? E, araba yalpalar mı? İşte ne bileyim e, ufak tefek arabanın tamponunda taş değer çizikler olur mu falan onu bilmem. Onun için burada düşüş bitmedi bence. Ya bitme derken bitmemiş olabilir. O kadar da iddialı olmayayım. Ama hala turptan, heybeden, turbun büyüklüğünden söz ediliyorsa ve referans olarak da şunu alabiliyoruz. Alırım kendi adıma. Bu ifade bir kere söylendi ve sonra neler olduğunu gördük. Sayın Cumhurbaşkanı ya herhalde bitmiştir, bu kadardır. Piyasa rahatlamak için kendine alan açmaya, alan bulmaya çalışırken bir kez daha buna benzer bir ifadeyi devamı da gelecek bunların şeklinde dile getiriyorsa bence dikkatli olmakta fayda var arkadaşlar. Ha ama te- teknik olarak söyleyeyim, pardon.
Yani bugün
Yani bir daha söyleyeyim demin söylediğimi. İki günde dipten yüzde on dolar bazlı ralli. E, Mine orayı dokuz bin iki yüz iki yüz elli diye tanımlıyordu bir şeyle e, destek noktası olarak ya da direnç olarak artık. Ben dokuz bin dört yüz dört yüz elli diyordum. Oranın üzerindeyiz. Ama hala fikrimi söyleyeyim. E, birincisi dip gördük diyemem. Piyasanın hala çok kırılgan olduğunu düşünüyorum. Perşembe, Cuma hala bir miktar satış yeme ihtimalimiz var. Bu C H P kuru şeyi, kayyum hikayesi bir miktar gündemden kalkmış gibi de olsa ama gördüğüm şu, eğer trade edecekseniz aşağı gelişleri alış fırsatı olarak görmeyin. Yukarı giderken satın, dönerse alttan geri alırsınız. Ama bunu da elinizdeki hisse senetlerinin tamamıyla yapmayın tabii ki.
Bu arada yüzde on ikiye kadar niye müdahale edilmedi e, şeyine, e, söylemine biraz böyle, yani kendi fikrime en azından söyleyeyim. Bence e, biraz böyle duruldu ve izlenmek istendi. Zaten döviz tarafında bir e, şey vardı. Yukarı gitmesi için e, gereken bir alan vardı. Zaten olması gereken yerde değildi. Ve bence piyasanın e, merkezin elindeki rezervi kullanacağını düşünüp oradaki talebi e, yani panikle yarattıkları talebi panikle tekrar geri çekeceklerini e, düşündüklerini düşünüyorum. E, baktılar ki öyle olmadı hikaye. E, dur e, galiba burada müdahale ediliyordu falan deyip müdahale ettiklerini tahmin ediyorum.